Miraç şunları buraya mı koysak ya acaba bu koyduğumuz yere? Ha?
Koyma.
Şöyle koyalım, bekle. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir görev yaptık ve siz yoktunuz arkadaşlar tabi.
Evet.
Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Evim, yeni evime hoş geldiniz. Güzel bir ev, yeni evimiz var artık Miraç'ta, değil mi Miraç?
Evet.
Bu arada arkadaşlar Miraç'la videoların devamı gelecek. Bugün atacağım. Bugün değil de e, ya bu cumartesi değil de öbür cumartesi atacağım bu videoyu.
Bir.
Ya siz o, o zaman göreceksiniz, o zaman izleyeceksiniz bu videoyu. Ee, iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni evimiz var. Siz yoktunuz tabi arkadaşlar, size video çekemedim. Videoyu o zaman atamadım. Oturma odamı göstereyim size. Göster, gördüğünüz gibi. Şuraya sandık odam. Şuraya sandık odam. Şimdilik yatak odamı derliyorum arkadaşlar. Değil mi Miraç?
Evet.
Evet, şöyle gidelim. Şurası da yatak odam olsun.
Yok.
Hı.
Öbür, öbür yer.
Şuraya bir tane sandık alalım değil mi Miraç? Hı. Hı.
Ama ben ne oldu?
Mutfak. Mutfak. Galiba mutfak. Belki yaparım Miraç mutfağı. Tamam.
Tamam.
Ya ama yaparım. Ya, yapabilirim de aslında. En büyük ihtimal yaparım ama aynen aynen. Yaparım kesin. Kesin olarak söylüyorum, yaparım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi size yaptığım görevi göstereceğim. Elmas kılıcımız da var. Yanımıza altın elmamızı alalım, okumuzu. Neyse tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Orada yiyelim. Bir sürü polis toplandı. Tamam, şunları yedik. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Tabi radyasyon kapmamak için arkadaşlar bunları yiyorum. Oraya giderken büyülü altın elmaları. Oo Mahmut komiserim. Hala bir şey hala bir şey bulamadınız mı? Ya bulamadık Talha, bu arada çok teşekkür ederim. Bu ev senden bana benden sana hediye olsun. Çok güzel bir ev. Ee, be, ta çok ya bunu da yeni yaptırttım inşaatçıya. Çok güzel bir ev. Ya senin evinden daha güzel. Güle güle otur. Ya para istemeyecek hiç kimse. Arkadaşlar buraya girdik. Teşekkür, teşekkür ederim bu arada başkomiserim. Asıl ben teşekkür ederim sana burayı kurtardığın için.
Ee, görevimiz, biz macera adamıyız. Polisler siz aylak aylak oturdunuz. Siz neden gitmediniz? Beni gönderdiniz. Allah Allah. E Talha bir yarısını öldürdük. Bir tanecik zombi öldürdün diye başarım kazandı sanıyorsun. Ah işte orası da var. Neyse çok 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 teşekkür ederim komiserim bu ev için. Ben teşekkür ederim Talha.
Ev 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 sesi.
Of ne oldu? Evet. <laughs> Başkomiserim çok şey. Neyse kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yeni evimiz. Bay bay arkadaşlar diyorum.
Bay bay.
Ee, hoşça kalın diyorum. Sa- sağlıcakla kalın diyorum. Ve hoşça kalın. Bay bay.